Şimdi de biraz U kuralından bahsedelim. Bütün kurallarımız iç ters dış ters açılardan türemiş kurallar. Z kuralında olduğu gibi burada bir iç ters açım var. A'mız bu tarafa doğru bakıyor. Burada da A'mız bu tarafa doğru bakıyor. Ve A ve B açısı burada bir doğru açı oluşturmuş oluyor. Doğru açımız 180 dereceydi. O zaman A ve B'nin toplamı 180 derece yapmış oldu. Ben bunu illa buraya yazmadan yapamaz mıyım? Artık kuralımı oluşturduğum için yapabilirim. Burada A ve B'miz şu iç kısımda kalan açılar olarak düşünülerek bu ikisinin toplamını 180 derece olarak yazacağım. Örneğimize bakalım. Örneğimizde şu iki içte kalan açının toplamının 180 derece olması lazım. O zaman 97 artı x'im 180 derece olacak. Bu 97 bizim önünde görünmez bir artı var. Bu 97'yi alıp diğer tarafa eksi 97 olarak yollayacağız. X'imiz de buradan 83 derece gelmiş olacak. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde bu sefer U'muz ters yöne bakmış ama hala U birbirine paralel olan iki doğru ve bir kesenin oluşturduğu şurada iç kısımda kalan iki açımın toplamı yine 180 derece yapacak. O zaman 100 artı x eşittir 180 diyorum. Yüzümüzün önünde görünmez bir artı vardı. 100'ü aldım, diğer tarafa yolladım. Artık eksi 100 olarak gitti. X'imiz de buradan 80 derece gelmiş oldu. Sorularımıza bakarken unutmuyorsunuz. Artık örnekleri çözdükten sonra soruları kendiniz tekrar çözmeye çalışıp ondan sonra videoyu devam ettirerek anlayamadığınız yerlere bakın ama soruları kendiniz çözmeye çalışın mutlaka. Birinci sorumuzla başlayalım. Yine U'muz var ama bu sefer yukarıya doğru bakmış. Z'de olduğu gibi farklı farklı verebilir yön olarak. O zaman ben yine bu ikisinin toplamına 180 derece diyeceğim. 81 artı 4x eksi 1'im 180 derece olacak. Şurada bir düzenleme yapabileceğim işlemim var. Eksi 1 ve artı 81. İkisi de sabit terim olduğu için zıt işaretliler toplandı. Açık artıldı. Büyük olanın işareti yazıldı. Buradaki artı 4x'imiz de olduğu gibi aşağıya indi.
Şimdi artık buradaki artı 80'imizi diğer tarafa yolladık. Eksi 80 olarak. 4x'imiz 180 eksi 80'den 100'e eşit oldu. Her iki tarafı 4'e bölerek 4'ten kurtulabiliyorduk. X'imiz de buradan 25 gelmiş oldu. Bize zaten x'i sorduğu için cevaba ulaşmış olduk. İkinci sorumuza bakalım. Bu sefer de bu tarafa bakan bir U'muz var. O zaman şu ikisinin toplamı 180 derece olacak. Yazalım. 2x eksi 3. Parantez koyabiliriz araya. Koymasak da olur. Çünkü toplama işlemi aradaki işlemimiz eşittir 180. Toplama olduğu için parantezi yok sayarak yazabiliyorum. 3x artı 8 180'e eşit oldu. Şimdi denklem kısmına geçmeden önce şurada bir düzenleme yapmam lazım. Benzer terimlerimi bulmam lazım. Şuradaki artı 3x'imle 2x'im birbirine benzer. O zaman bunları kendi aralarında düşünebilirim. İkisi de aynı işaretli olduğu için toplandılar. İşareti aynen yazıldı. Eksi 3 ve artı 8'im var. Bunlar zıt işaretli. O zaman çıkartılacaklar. Ve büyük olanın işareti yazılacak. Şimdi buradaki artı 5'imiz diğer tarafa artık eksi 5 olarak gitti. Burada 5x'im kaldı, aşağıya yazıyorum. Burada da 175'im kaldı. Her iki tarafı 5'e bölerek artık x'e ulaşabilirim. X eşittir 37, 35 olmuş oldu. Geldim bir sonraki soruma. Bu soruda şurada da bir U kuralım var. Şurada da bir U kuralım var. Buna dikkat etmeniz lazım. Ben şu büyük olan U'yu düşüneyim öncelikle. Şurada bir üçgenim var ve ikiz kenarım varmış. İkiz kenarda kolların bittikleri yerdeki açılar, yani 55, kolum bitti. Yani şuradaki açım eşit oluyordu. O zaman burası 55 ise burası da 55 olmuş oldu. Artık büyük U'mu düşünürsem şurada x ve 55'im var. Yani artık burası x artı 55. Şuradaki açıların toplamı da 180 olacaktı. X artı 55'imle şurada kalan 55'imin toplamı 180 olacakmış. Önce şurayı düzenliyorum. 55, 55 daha. 110. 110'umuzu da diğer tarafa eksi olarak atıyorum. Artık x'imiz 70 olmuş oldu.
Geldim bir sonraki soruma. Bu soruda yine birden fazla U var. Şöyle bir U'muz var. Bir de şurada büyük bir U'muz var. Ve soru işaretimiz burada. Yani bizim büyük U'ya ulaşmamız lazım. Önce büyüğünden değil küçüğünden başlıyorum o zaman. Şurada arada kalan küçük gibi görünen U'muza bakıyorum. Şu açımı bilmiyorum. O zaman buna A diyeyim. 140 ile A'nın toplamının U kuralından 180 olması gerektiğini hatırladım. A artı 140 eşittir 180 dedim. 140'ı diğer tarafa attım. Eksi 140. A'mız da buradan 40 geldi. Şurası 40'mış. Şurada aynı işaretli iki tane açı var. Ben açılara aynı işareti koyduğum zaman bunlar aynı dereceye sahip anlamına geliyordu. O zaman burası da 40 derece olacak. Şimdi şuradaki açımın tamamını düşünme zamanı. Yarısı 40, bu yarısı da 40. O zaman buranın toplamı 80 yapacak. Şimdi büyük U'muza bakalım. Büyük U'muzda yukarıdaki açımız, şurayı hiç görmüyoruz. Burası artık kayboldu bizim için. Yukarıdaki açımız 80 derece, aşağıdakini bilmiyoruz. O zaman aşağıdakini artık x diyebiliriz. O zaman x artı 80 eşittir 180 olacak. 80'imizi artı 80'imizi diğer tarafa eksi olarak attık. X'imiz de buradan 100 gelmiş olacak.